Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Afrika, Çad, Türkiye selamlar. UHVED Derneği, Hazreti Zeynep radıyallahu anha su kuyusu. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Ve haziye kaimat ashabul hayır. Bu isimleri tek tek inşallah.
Selamünaleyküm sevgili hayırseverlerimiz, bağışçılarımız. Afrika'dan sizlere selam olsun. Sizlerin hayırlarınızı, bağışlarınızı ulaştırmaya devam ediyoruz. Ve şu anda Afrika kıtasının Çad ülkesindeyiz. Sizlerin yapmış olduğunuz bu su kuyusu hayırlarınızı yerinize getirdik. Ve buradaki kardeşlerimizi şu an bu su kuyusunun açılışını yapıyoruz. Hazreti Zeynep su kuyusunun burada inşa edildi ve burada sondaj işlemi yapılmıştı. Videoyu hep beraber izledik ve şimdi de kuyumuz hazır hale geldi. Buradaki köy halkına birazdan hediye edeceğiz. Rabbim bu güzel hissedarlarımızdan razı olsun. Razıyım dediği kullarını eylesin. Rabbim sizleri merden Ahmet'e muhtaç eylemesin. Rabbim sizlere kem gözlerden, Rabbim sizleri kötülüklerden, belalardan, şeytanın şerrinden muhafaza eylesin. Buradaki yavrularımızın sizler ihtiyaçlarını birazdan karşılayacaksınız ve bu su kuyusunu hediye edeceksiniz. Rabbim de sizlerin tüm imtihanlarınızı kolaylık eylesin. Rabbim sizlere hayırlı ve sağlıklı evlatlar nasip eylesin. Gelin hep birlikte bu altın kalpli, bu güzel bağışçılarımızın isimlerini okuyalım ve ardından da bu sıcağın altında kardeşlerimizi de daha fazla bekletmeden hediye edelim. Birgül Güner, Sedat Ayçiçek, Emre Tekin, Merhume Ağayeva Ayşe, Merhum Ağayev Teymur, Nafiye Ertaş, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Birgül Taşdemir, Merhum Yaşar Taşdemir, Mehmetov İlham, Mehmet Kalay, Rüveyda Karacan, Merhum Mustafa Aydın, Sevim Aydın, Sabzüp, Erhan Göksun, Yasemin Hamidimo, Hasret Beyaztaş, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Merhum Yaşar Taşdemir, Nafiye Ertaş, Salim Keleş, Ali Bedriye, Güler Yüz, İbrahim Kılıç, Fehime Kılıç, Gülen Çetin, Derya 3, Fizyonef, İzem Erkol, Sedef Nur Güldür, Simge Güldür, Zeynep Ahsen Soylu, Hasan Fatma Tanrıverdi, Hüseyin Arif Koruk, Ceylan İletmiş, Taner Keklik, Resul Gurbanov, Deniz Ertuğrul Kudal, Senem Çatak, Meryem Karademir, Mizgin Solmaz, Merhume Hatice Sadıç, Merhum Nurullah Sadıç, Recep Fatma Ocak'tan, Tuğçe Nur Aslan, Kübra Bilal, Sude Delli, Amine İdris Tanrıverdi, Recep Zülküf Tanrıverdi, Boz Atalan 2024-2025 8A, Boz Atalan 2024-2025 7A, Hüseyin Salar, Safiye Salar, Merhume Hümeyra Özhan, Merhume Gülbeyaz Bice, Merhume Şahgül Yavaş, Merhum Mesut Aksu, Gamze Selahattin Soysal, Halil Gültekin, Ceylan Koçak, Recep Emrullah Oyacı, Elif Oyacı, Asiye Oyacı, merhum Mehmet Özel, Gülten Şahin ve ailesi, Hasan Çiğdem Seda Mutlu, merhum Rasim Divrik, Müzeyyen Karabulut, Hasan Karabulut, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, merhum Yaşar Taşdemir, Osman Şahin ve ailesi, Ayfer Gülten Şahin, Mehmet Fatih Şahin, Merve Akça, Abdullah Şahin, Ayfer Gülter Şahin, Zeynep Gündoğdu, Çağan Bekir Gündoğdu, Abdülbaki Gündoğdu, Ceylin Çalgan, Ayşe Yalçın, Saliha Gündoğdu, Hira Beyza Arslan, Dilek Gündoğdu, Miris Mayıl Ali Zeyda, Zeynep Büyük Bozkurt, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, merhum Yaşar Taşdemir, Vüsal ve Günel, Elevset ve Asya, Fatma Yozgat, Rahmi Yozgat, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, merhum Yaşar Taşdemir, Ayfer Gülten Şahin, Esra Uçan, Fatma Arabul, Zehure Zorbacı, Ayfer Gülten Şahin, Nahide Efe, Melike Albamya, İrane Mehmetova, Abdülkadir Serhat Asya, Abdullah Şimşek, Hatice Şimşek, Fatma Öztürk, merhum Selahattin Karataş, Hatice Doğan. Rabbim bu güzel hissedarlarımızın dualarını kabul eylesin, hayırlarını kabul eylesin. Amel defterlerine kat ve kat yazsın inşallah. Cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Rabbim sizlere cehennem azabından muhafaza eylesin. Merhum ve merhumelerin kabirlerini geniş eylesin. Rabbim kabir azabı göstermesin inşallah. Rabbim amellerini, amel defterlerini sağ tarafından vermeyi nasip eylesin. Buradan akacak damlalar adedince Rabbim sizlere, bağış yapanlara, vesile olanlara amellerine kat ve kat yazsın inşallah. Bu su kuyusundan her içen ailemiz, her içen çocuklarımız sizlere dua edecekler. Sizlere inşallah burada dua ettikçe Rabbim sizin amellerinize yazsın. Buradan da insanlarımız, kardeşlerimiz buradan sularını içebilecekler ve burada biriken sulardan ise hayvanlar istifade edebilecekler. Gelin hep birlikte bu su kuyusunun açılışını yapalım. Ondan sonra da kardeşlerimize hediye edelim inşallah. Ya Allah, Bismillah.
Maşallah, şu suyun temizliğine bakın ya. Berrak tertemiz suyumuz akıyor. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun inşallah. Razıyım dediği kullarını eylesin. Sizler buradaki yavrularımızın ihtiyaçlarını giderdiniz ve onların burada oyunlar oynamasına, ailelerin de temiz bir şekilde su içmelerine vesile olursunuz. Rabbim sizlerin tüm dualarınızı kabul eylesin. Tüm ihtiyaçlarınızı gidersin inşallah. Maşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.